Merhaba arkadaşlar, bugün Simfer marka bir fırın aldık. Fırını kutusundan çıkarttık. Kutuları iki tane iç içe koymuşlar. Çok sağlam muhafaza etmişler. İki kutunun içerisinde. Fırınımız da öyle. İçinde bir tane böyle küçük kare tepsisi var. Bir tane yuvarlak tepsisi var. Çok güzel. İçinde ızgara teli var. Bunlar ayarları. Şimdi sizinle beraber fırının fişini bir takalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şuraya bakalım. Burası sıcaklık ayarı herhalde. Bura aç kapa zannedersem.
Yukarıdaki şey
Hiçbir ışık falan yanmadı.
niye yanmadıysa.
Ay, yandı ışığı. Bu saat ayarıymış.
O da derecesidir.
Bu da derecesi. iki yüz otuza kadar var. Bu da zannedersem ızgara ve fırın bölümü. Bu saati.
Hmm.
Saati kendiliğinden geldin miydi geri atar. Bir yere giderken ayarlarsın. Ocakta kekim vardı, yemeğim vardı, yandı demeyeceksin. Yarım saate ayarlarsan yarım saat sonra bu kendiliğinden atar. Şimdi derecesi de buradan. Evet, ısıtmaya da başladı. Tık tık duyuyorsunuz sesini. İnşallah komşu memnun kalır. Biz bunu hepsi buradan aldık.
Kek resmi de varmış. <laughs>
Üstünde kek resmi de varmış. Fiyatında reklam yapmak istemem ama iki dört yüz aldık biz bunu. O da üç taksit yaptığımız için iki dört yüz oldu. Fırın harika ısınıyor. Hem çalışsın biraz, içinin kokusu gitsin. Çok güzel, el altında büyük fırını çalıştırmaktansa.
Şuraya çözemedim ama kataloğuna bakar şey yaparız. Şurada ayrı bir şey var. Burada iki alt üst bölüm galiba. Buraya getirince zannedersem alt üst çalışıyor. Burada da tek alt. Öyle galiba.
Ayrı ayrı çalıştırırsan şey.
Evet. Burada iki çizgi var. Altı üst gösteriyor. Burada tek çizgi var. Zannedersem bu da tek alt veya üst. Isınmaya başladı. Çıtır çıtır ediyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Komşum da güle güle iyi günlerde kullansın.